Hayır. Ömer iyi misin? İyi misin? Ömer dur Ömer, Ömer bekle. Ne yapıyorsun? Tu fais quoi? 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 Quoi c'est pas méchant. Ömer dur Ömer, yerine otur, iç kanaman vardır. Yerine otur, iç kanaman vardır. Yerine otur. Yerine otur, iç kanaman vardır Ömer. Dur. Ömer ayağında acı var mı? Dur, dur, dur. Dur, dur.
Ayağında bir şey yok.
اطلع يا صاحبه. Ouais, mon frère, c'est mon frère. Gir içeri. Şeye koyduk, şuraya koyduk.